Zekai ne yapıyorsun ya? İlkokulda mıyız? Zekai. Ya yapma şunu. Ben de başkanıyım bu sınıfın.
Şşş! Ne yapıyorsun sen? Sınıfta bile yokum, kafana göre çarpı atıp atıp duruyorsun. Hayırdır, ne oldu?
Senin adına Pırıl konuştu kaktüs. O yüzden atıyoruz çarpıları.
Ya Tayanç geç otur yerine. Hükümsüz bu Zekai'nin yaptığı kendi gibi.
Gel Mürsel. Ay Nazan! Neredesin kızım sen? Ortalık karıştı, düzen bozuldu. Abinden haber alamıyoruz hala.
Anneciğim bir şey yok. Abime Almanya'da bisiklet çarpmış da mahkeme kararıyla para vereceklermiş. E onun için arıyormuş polisler bunu.
Ne parası ne kadarmış?
Yüz bin euro. Aşağı yukarı iki yüz bin lira kadar Muazzez teyze.
İki yüz bin lira mı? Nazan koş kızım babana haber ver. Abin şimdi o parayı har vurup harman savurur hemencecik bitirir. Adam açmıyor telefonlarımızı kötü haber vereceğiz diye. Hadi koş.
Tamam anne. Hadi yürü Mürsel.
Bir dakika sen dur evladım. Nazan gitsin bir gözden kaybolsun sen öyle gidersin.
Lafı da alırsan ağzına.
Olmaz evladım olmaz. Siz şimdi kuytulara, kestirmelere, patika yollara girersiniz. Yakışık almaz.
Ya öf anne ya öf ya.
Dur evladım dur. Kız bir dönsün köşeyi.
Of Muazzez teyze ya, of!
Tamam hadi git.
Sen benim e, duygusal yanlarımı hiç görmedin değil mi Şükufem?
Gördüm Bilal. Babanın beyaz eşya dükkanı değil mi senin duygusal tarafın?
Ya olur mu canım öyle şey? Ne demişler? Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan. Önemli olan gönüller bir olsun. Yoksa benim para da pul da gözüm yok.
Hayırdır, iflas mı ettiniz?
Hayır Şüküfe. Maddi olarak dimdikiz çok şükür ama sen beni böyle reddetmeye devam ettikçe ben içten içe iflas edeceğim ya.
Alnının çatına dik iflas bayrağını koyu Bilal. Tutunacak dalın olsun.
İyi düşün Şüküfe. Ben sana gönlümün en gizli köşelerini açıyorum.
Yürü solgun Bilal. Yürü benim hazan mevsimim. Hadi bakayım.
<laughs> Gördün değil mi? Ters psikoloji yaptım. <laughs> Anlamadın mı? <laughs> Şimdi ben Şüküfe'nin zihnini hazırladım. Cevahir ona paradan bahsedince Şüküfe ona ters yapacak. <laughs> Yine anlamadın değil mi?
Söyle o Sevim'e bir daha benim dükkanıma gelmesin, tamam mı?
Şşt Şukufem, enine çizgin, boyuna yazgın. Bak bilmiyorsun, sana süpersonik haberlerim var.
Ne oldu? Polis yakalamış seni.
Sorma sosyetem. Sensiz mapushane köşelerinde çürüyeceğim diye nasıl korktum anlatamam. Ben sensiz yaşayamam. Ben sensiz Hitler Almanya'sında albüm çıkartmış İsmail Y K gibi olurum. Tutunamam. Gel seninle el ele verip evlilik cüzdanımızı çıkaralım. Bu yaza damgamızı vuralım. Ne dersin?
Ya senin daha bir işin bile yok. Neden bahsediyorsun sen be?
Tamam. İşim gücüm yok. Kabul ediyorum ama yüz bin avro keş param var. Canlı.
Ha, benim de öyle şeylerle işim yok işte. Çekil.
Görüyorsun değil mi Ulvi? Yüz bin avroyu beğenmiyor lan.
Abi keşke yüz elli verseydin ya. Ha, orta yol falan bulurdunuz bence.
Efendim babacığım. Hemen geliyorum babacığım. Seni sonra döveceğim. Düş peşime.
Al kızım. Babaannenin içinde akide şekeri koydum.
Tamam, tamam babacığım.
Tamam.
Babacığım. Oo, bacım da buradaymış.
Oğlum nereden çıktı bu yüz bin euro hikayesi?
Yüz... Nereden? Ha baba ben siz telaş yapmayın diye söylemedim. Gurbette Köln'de bana bisiklet çarpmıştı. Alman hükümeti sağ olsun beni hiç mağdur etmedi. Her şey o kadar yasal ki baba, oradan geliyor para.
Babacığım ben gideyim. Senin abime bağıracakların vardır.
Dur kızım dur. Cevahir sen ne yapacaksın bu parayı?
Baba işte ne yapacağız ya? İşte böyle biraz gezer tozarız. Tatil falan. Sonra da okul, iş, evlilik.
Aferin be Cevahir. Para seni hiç değiştirmedi ha. Aynı faydasızlığa devam ediyorsun.
A- ama baba ben size artık yük olmayacağım ya.
Oğlum parayı çarçur etmek yok. Kız kardeşinin nişan masraflarını harcayacaksın.
Ba- ba- baba daha ona var, daha yapılır, daha çok zaman var ona ya.
Çok yok oğlum. Bak Mürsel'in de ataması çıktı. Mürsel'le bu kızın adı konulacak. Ya bir abi olarak bu durum seni hiç rahatsız etmiyor mu ya? Allah Allah!
Bir abi olarak bu durum beni çok rahatsız ediyor baba. Bu Nazan'ı meydana getirmeseydiniz ben bunun abisi mabisi olmayacaktım. Hiç de rahatsız olmayacaktım.
Bak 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 eşek herifin ettiği lafa bak ya.
Babacığım ben gidiyorum. Eve dip bucak gireceğim. Abicim sana da bütçeyi çıkartırım ben artık, tamam mı?
Ulan yanda durdunuz, ortak oldunuz iyi mi?